Değerli öğrencilerim ve kıymetli velilerim merhabalar. İsmim Muhammed Burak Aşan. Bugün sizlere eğitim koçluğu hizmetim hakkında bilgiler vereceğim. Öğrencilerimle koçluğa başlamadan önce tanışma seansları gerçekleştiriyoruz. Bu tanışma seansları üç yüz altmış derece bilişsel testler diye geçer. üç yüz altmış derece bilişsel testlerin ilkini işlem hızı testi uyguluyoruz. Bu işlem hızı testine göre öğrencim yarın sınava girse ve konularını eksiksiz bitirmesi dahilinde acaba ilk kaç bine girebilecek? Veya öğrencim kaç tane boş bırakabilir? Bunu görmeye çalışıyoruz. Sonrasında öğrencimin renk egzersizi testi ile beraber dikkat durumunu seyretmeye çalışıyoruz. A B C egzersizini uyguluyoruz akabinde ve öğrencim el, göz ve zihin koordinasyonu ne kadar efektif bir şekilde kullanabiliyor bunu görüyoruz. Bu sayede öğrencim verilen bir tekniği ne kadar iyi bir şekilde kullanabiliyor ve ne kadar kısa süre içerisinde halledebiliyor bunu görmeye çalışıyoruz. Sonrasında eşleştirme testi uyguluyoruz. Bu eşleştirme testi ile beraber öğrencimizin yeni nesil sorularına olan hakimiyetini ölçmeye çalışıyoruz. Bu üç yüz altmış derece bilişsel testleri tanışma seanslarının sonrasında öğrencim ve velilerimle beraber yorumluyoruz. Bu üç yüz altmış derece bilişsel testleri yaptıktan sonra öğrencimizi biraz daha yakından tanıyacak, kendi kişilik yapısını da kendi farkındalığını yükseltecek şekilde göstermeye çalışıyoruz. Bununla ilgili birkaç tane test uyguluyoruz. Birincisi öğrencimin kişilik tipini belirleyecek test uyguluyoruz. İkincisi öğrencimle beraber meslek eğilim testi gerçekleştiriyoruz. Üçüncüsü SWOT analizi yapıyoruz. SWOT analizi bildiğiniz üzere bir şirketin başarısını ve verimini üst düzeye taşıyabilmek için kullanılan bir analiz türü. Bizlerin bu test ile beraber aslında öğrencimizin kendi güçlü yanları neler, zayıf yönleri neler, tehditleri neler, fırsatları neler bunları görmeye çalışıyoruz. Ve yıl içerisinde bizler öğrencimizin zayıf yönlerini nasıl güçlü yönlere, tehditlerini nasıl fırsata dönüştürebiliriz bununla ilgili stratejiler üretmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla tanışma seanslarımızı bitirirken öğrencimize bu yaptığımız testlerin her birinin yorumunu ifade ediyoruz. Sonrasında velimizi de sürece dahil etmeye çalışıyoruz. Daha sonra koçluk çalışmalarımıza başlamış oluyoruz. Öğrencilerimle koçluk çalışmalarım haftada iki defa gerçekleşiyor. Bir defa yüz yüze veya online olarak, bir tanesi de telefon ile beraber genel takip şeklinde oluyor. Genel takip şu şekilde oluyor. Örneğin bir öğrencimle beraber pazartesi günü koçluk görüşmesi gerçekleştirmişiz ve bugün günlerden perşembe olduğunu varsayalım. Ve ben perşembe günü öğrencimi arıyorum. Diyorum ki sevgili öğrencim nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı? Hayat nasıl? Her şey yerli yerinde ilerliyor mu? Verilen ödevler zamanında bitebilecek mi? Şeklinde sorular sormaya çalışıyorum. Öğrencimin verdiği cevapları dikkatli bir şekilde dinleyip ona yardımcı olmaya çalışıyorum ve haftasındaki o eksik ödevleri nasıl tamamlaması gerektiğine dair moral ve motivasyonu yükseltmeye çalışıyorum. Daha sonrasında öğrencimle beraber koçluk günümüzde görüşme gerçekleştiriyoruz. Bu koçluk görüşmesi iki safhadan oluşuyor.
Birincisi ödevlendirme çalışması, ikincisi motivasyonel çalışma. Ödevlendirme çalışmasında hangi dersten, hangi kaynaktan, hangi konuyu ne şekilde çalışacaksın, soru çözerek mi yoksa konuyu çalışarak mı, nasıl bir ilerleme metoduyla ilerleyeceğimizi öğrencimle beraber taslak olarak oluşturuyoruz. Sonrasında ise hafta içerisinde çözdüğü denemeleri beş farklı deneme analiz türüne göre eritmeye çalışıyoruz. Tabii bu beş deneme analiz türünü bir anda vermiyorum. Süreç içerisinde deneme analiz bir, iki, üç, dört ve beş safhalarını olacak şekilde öğrencime veriyorum. Amaç öğrencimin yanlış ve boşları bir daha yanlış ve boş çıkmaması adına çabamız olması. İkincisi bu yanlış ve boş soruları nasıl doğru sayılarına yükseltebiliriz? Bunu amaçlıyoruz. Eğer süreç içerisinde öğrencimin hızlı ve etkili okuma ile ilgili bir sıkıntısı varsa bununla ilgili öğrencime yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve piyasada dört farklı kitapçığım var ve öğrencimle beraber süreç içerisinde bunu hediye ederekten ilerlemiş oluyoruz. Ödevlendirme çalışmam bittikten hemen sonra öğrencimle beraber motivasyonel görüşmeyi gerçekleştiriyoruz. Bu motivasyonel görüşmenin ilk üç haftasında bir dersi etkili ve verimli ne şekilde çalışabilirim? Yani ders çalışmanın anayasasından bahsediyorum. Sonrasında ise öğrencimle beraber masa düzenimizden bahsediyoruz. Ve bu masa düzenimizi ne şekilde sağlayabiliriz? Bunun hakkında görüşüyoruz. Üçüncü görüşmemizde ise öğrencime öğrenme basamaklarını anlatıyorum. Öğrenme basamakları bizim için çok önemli. Çünkü dönem içerisinde öğrencimin motivasyonu denemelerinden dalgalarına göre değişkenlik gösterdiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla bizler öğrencimize öyle bir şablon veriyoruz ki öğrencim kendi ayakları üzerinde duracak ve evet benim şu netlerdeysem şöyle şöyle eksikliklerim var veya Burak hocam bana öğrenme basamaklarına şu seviyedeysem burada olmam gerekiyor ve şu eksik kısımlarım var ve ben bunları halletmem gerekiyor şeklinde bir şablon alabiliyor. Dolayısıyla yıl içerisindeki bu denemelerindeki dalgalanmalardan kaynaklanan motivasyonel azalmaların veya düşüşlerin önüne geçmiş oluyoruz. Sonrasında ise öğrencimin konsantrasyonla ilgili bir sıkıntısı varsa, odakla ilgili bir sıkıntısı varsa bunu çözmeye çalışıyoruz. Daha sonra öğrencimle beraber kendi hayat rutinini sağlam zeminlere oluşturabilmesi adına uyku, beslenme ve spor çalışmasını dahil ediyoruz. Ve tabii bunların bir süreç olduğunu biliyorsunuz. Ve bu süreç içerisinde öğrencimin yardımı bu noktada çok önemli oluyor. Bir öğrenci uyku, beslenme ve sporu kendi hayat rutinine kattığı andan itibaren sağlıklı bir şekilde hayata tutunabilmenin mutluluğunu yaşayabiliyor. Beslenme çalışmasıyla beraber diyetisyen hocamızla ortak çalışıyoruz ve bu ortak çalışmamız şu şekilde ilerliyor. Öğrencimizden bir kan tahlili istiyoruz ve bu kan tahliline göre öğrencimin hangi besinlerden uzak durması lazım, hangi besinleri daha fazla tüketmesi gerekiyor, velimle beraber bu görüşmelere katılım sağlayabiliyorlar. Öğrencim süreçten organik olarak kopmamak adına film ve kitap tahlillerine yer veriyoruz.
Bu sayede öğrencimin kendi dinamiklerini ve hayat içerisinde sınav ve hayat ikileminin önüne geçmiş oluyoruz. Öğrencim beden, ruh ve zihin dengesini iyi bir şekilde sağlayabilmiş oluyor. E, tabii zaman yönetimini unutmamak gerekiyor. Zira zaman yönetimi demek kişinin kendisini yönetebilmesi anlamına gelir. Ve bu beceriyi şu zaman dilimlerinde kazanması dahilinde öğrencim ilerleyen zamanlarda bir arkadaş grubu içerisinde liderlik edebilmeyi veya bir şirketi yönetebilme becerisine bu sayede ulaşabileceğini biliyoruz. Sürecin objektif tarafı olduğu gibi duygusal tarafı var olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla duygusal güçlenmeyi sağlayabilmek adına öğrencimizin stres, kaygı, endişe, korku ile ilgili durumları varsa bunları nasıl yönetebilmesi gerektiğiyle ilgili görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Bazı öğrencilerimizde sürece başlama ile ilgili bir tembelliği de olabiliyor veya atalet durumu olabiliyor. Biz bu atalet bataklığından öğrencileri nasıl çıkarabileceğimizi anlatıyoruz ve aktarıyoruz. Bazen süreç içerisinde öğrenci mızmızlanabiliyor. Mızmızlık adası dediğimiz bir durumdan öğrencimizi nasıl çıkarabiliriz? Bunun hakkında da görüşebiliyoruz. Evet, öğrencilerimle beraber haftada iki defa görüşüyoruz. Ayda sekiz defa total olarak görüşmüş oluyoruz. dört haftanın sonrasında velim ile beraber de iletişim halinde oluyorum ve öğrencimin mevcut durumdan bu zamana kadar geçirdiği durumları paylaşıyorum. Nasıl bir ilerleme kaydettik, nasıl bir gerileme kaydettik bunları ifade edebiliyoruz. Süreç içerisinde eğer öğrencim bir özel ders alıyorsa bunların da takibini gerçekleştiriyorum. Bu sayede öğrencim tamamen kendi derslerine kanalize olmuş şekilde ilerleyebiliyor. Sevgili öğrenciler ve kıymetli veliler, bugün sizlere eğitim koçluğu hizmetim hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Kafanıza takılan bir soru işareti var ise bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.